Merhaba, bugün size Girsan MC 1911 S9 paslanmaz modeli hakkında bilgi vereceğim. Direkt kutu açılımıyla başlıyorum. Kullanma kılavuzu, temizlik ve bakım kitimiz var. Tel fırça, kıl fırça, harbi ve bir adet temizleme yağımız mevcut ki bunlar aşırı kullanımlarda yıpranabilen ve dolayısıyla tabancanın temizliği için de önemli olan parçalar. Online sitemizden veya Girsan'la iletişim kurarak bunların yenilerinin teminini rahatlıkla sağlayabilirsiniz. Modelimiz şöyle iki adet şarjörle birlikte gelmekte. İtalyan şarjörler paslanmaz. Şöyle göstereyim. Bunların da şarjör kapasitesi yine 1911 Commander modelimizde de olduğu gibi MC 1911 S9 modelimizde 9x19 kalibrede olduğundan dolayı mermi kapasitesi 9 adet tek sıra şarjörleri bulunmakta. Hemen şurada ufak parçalarım var. Onlara da zamanı geldiği zaman söyleyeyim. Şöyle şuraya bırakalım şimdilik. Girsan'ın MC 1911 Match modelinde olduğu gibi MC 1911 S9 modelinde de ayarlı gez tercih edildi. Aynı şekilde arpacık kısmında da kırlangıç geçme fiber optik arpacığı görmektesiniz. 1911 Match modelden farklı olarak arpacığı fiber optik, 1911 Match modelimizde aynı olarak gezi ayarlanabilir nişangah sistemi mevcut. Şu şekilde de göstereyim. Gördüğünüz üzere. Ayarlanabilir gezin buraları da tasarımda tırtıllar eklenmiş. Dolayısıyla bu tırtıllar da yansıma kaynaklı problemlerin önüne geçebilmek adına oluşturulmuş. Aynısı 1911 Match modelimizin gezinde, hatta arpacığında da mevcut. Sanıyorum şu anda görebiliyorsunuz. Hem arpacığın önünde hem de gezin önünde tırtıllar var ki bunlar yansımaların, nişan alırken yansımaların önüne geçebilmek adına oluşturulmuş. Nedir ayarlı gez? Ayarlı gez şöyle bir ayar parçamız mevcut. Nişan hattını kullanıcı kendi sistemine göre ayarlayabildiği uzaklık, mesafe olabilir veya kendi kullanım koşullarına göre ayarlayabildiği bir sistemdir bu. Şurada gördüğünüz vidası var. Sağ sola ayar vidası. Bu parça vasıtasıyla birlikte farklı kalem uçlarını kullanarak sağ sol nişan hattınızı ayarlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde üst taraftan bakıldığında da yine bir ayar vidası var. Bununla da yukarı aşağı gezin konumunu değiştirerek Nişan hattınızı kendiniz belirlemiş oluyorsunuz. Emniyet sisteminden bahsedelim. Girsan'ın tüm 1911 model tabancalarında olduğu gibi MC 1911 S9 modelimizde de çift taraflı emniyet mandalı var. Çift taraflı emniyet mandalı var ama bu bilinen emniyet mandallarının aksine biraz daha farklı bir yapısı var. Normal şartlar altında sağ elimdeki Girsan MC 1911 Match modelimiz şu anda emniyet mandalı kulaklarını görebiliyorsunuz. Aynı zamanda yatırdığım zaman ekstra bir çıkıntısı mevcut. Şurada da görebileceğiniz üzere ekstra bir çıkıntısı mevcut bu emniyet mandalı grubunda. Yani emniyet mandalı vazifesi görmekten haricinde farklı bir kullanım avantajı daha var bu emniyet mandalının. Nedir bu kullanım avantajı? İlk önce nasıl emniyeti sağladığını anlatayım. Tabancamızı kurduk. Tetiğe bastığımız takdirde horozun düşmesini bekliyoruz. Ama bu emniyet mandalları hem sağ elle hem sol elle kullanılabilir özellikte olduğundan dolayı kaldırdığım takdirde herhangi bir şekilde tetik yolunu açamıyorum ve horozu düşürüp tabancayı ateşleyemiyorum. Emniyet mandalımız birinci özelliği bu işe yarıyor. Bir ikinci özelliği ise indirdim emniyet mandalımı. Nişan almak istiyorum. Tabancaya daha hakim tutuşlar gerçekleştirmek istiyorum. Sağ elle kavruyorsak, asıl elimiz sağ else sağ elimin baş parmağını üzerinde yataklayabileceğim atış esnasında bir tutunma yüzeyi oluşturmuşlar. Gayet şık ve destek elimi de hemen altına konumlandırabileceğim bir şekilde bir tasarıma sahip. Aynısı sol elli kullanıcılar da içinde geçerli. Tamamıyla ergonomik açıdan tabancayı rahat bir şekilde kavrayabilmek için tasarlanmış bir sistem. Tabi kimi kullanıcılar için bu güzel bir özellik olarak gözükse de bazı kullanıcılar da tercih etmeyebilir bu sistemi. O zaman ne yapıyoruz? Yine kutu içerisinden çıkan standart emniyet mandalı kulaklarımız var. Emniyet mandalı grubumuz var. Bu emniyet mandalı kulaklarını kullanmak istemediğiniz takdirde bunlarla değiştirerek rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Horoz emniyetimiz mevcut. Düşürmelerde horozun istem dışı düşüşlerini engellemek adına bir horoz emniyetimiz var. Düşürüyorum horozumu. Daha sonra şurada yine 1911 modellerin genelinde olan bir kabza emniyetimiz mevcut. Nedir kabza emniyetimiz? Bu silah kavramadan atış yapmamızı engelleyen bir sistem. Dolayısıyla atış yapabilmek için silahı kavramamız gerektiğini ve istem dışı temaslarda tetiğin düşmesini engelleyen bir sistem. Şöyle göstereceğim. Silahımızı kurduk. Ben Buradaki mandala kavramadığım, basmadığım takdirde tetik yolum kapalı. Ama mandala şu anda elimle bastığım takdirde tetik yolunu açmış oluyorum. Bu da tüm Girsan 1911 model ürün ailesinde olduğu gibi MC 1911 S9 modelimizde de bulunan bir özellik. Öncelikli olarak dikkat etmeniz gereken özelliklerin başında tetik hassasiyeti geliyor ki tek hareketli olması sebebiyle 1911 model tabancaların geneli tetik ağırlığının hassas olması bekleniyor. 1911 model tabancamızda tetik ağırlığı ne kadar? 1.8 ila 2 kilogram arasında değişen bir tetik ağırlığımız var. Yine kısa reset mesafesi ve kısa tetik yolu da bu 1911 model tabancamızda etkin bir şekilde kullanılabiliyor. Modelimiz komple çelik, gövde, sürgü ve namlumuz komple çelik, paslanmaz çelik malzemeden üretilmiş, özel bir kaplama prosesi olmayan, tamamıyla paslanmaz malzemenin kendi kimyasal özellikleri sonucunda ortaya çıkan bir kaplama bu. Ön tarafta ve arka tarafta hızlı dolduruş için kurma kertiklerini görmektesiniz. Modelimizin gövdesinin ön ve arka bölgelerinde yatay ve dikine tasarımı görmektesiniz. Ne çok derin tırtıllar ne de çok sığ tırtıllar, elinize batma yapmayan, tamamıyla atış esnasında daha kolay kavramanıza sağlayabilecek şekilde tasarlanmış tırtıllardır bunlar. Hızlı dolduruşa imkan veren magwell tasarımı var. Normalde 1911, klasik 1911, geleneksel 1911 model tabancalar tek sıra şarjörlüdür. Tek sıra şarjörlü tabanca olması sebebiyle gövde yapısı gayet incedir. Ve 1911'i 1911 yapan özelliklerin başında da tek sıra olması ve ince, zarif, şık tasarımı gelmektedir. Dolayısıyla ince şarjör kaynaklı besleme sıkıntılarının önüne geçebilmek için, daha hızlı dolduruşlar sağlayabilmek için bu şekilde bir magwell kiti mevcut bu modelde. Kutu içeriğinden de bu şekilde çıkıyor. Aynı zamanda magwell kitini kullanmak istemiyorsanız sökebilirsiniz. Bu sökülebilen bir parça. Ayar alyanları ile birlikte geliyor size. Dolayısıyla magwellsiz kullanım için de aynı zamanda tasarlanmış bir model. Şarjör kilidi standart modellerimize göre yükseltilmiş ki daha sağlıklı, daha hızlı şarjör değiştirme operasyonlarını, uygulamalarını gerçekleştirebilelim diye. Yine G10 kabze tasarımıyla kutudan çıkıyor modelimiz. Şarjör kilidine rahatlıkla erişebileceğiniz bir boşaltma eklenmiş ki bu tip detaylar 1911 platformu için vazgeçilmez detaylar. İcra mili grubu tam boy arkadaşlar bu modelde. Şöyle gördüğünüz üzere klasik 1911 modellerde icra mili grubu medium boyken MC 1911 S9 modelimizde tam boy icra mili tercih edilmiş. Benim MC 1911 S9 modelimiz için bu video özelinde söyleyeceklerim bu kadardı. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.